Bazen hayatında bir şey olur ve mantığın bunu açıklamaya yetmez. Bir insanla karşılaşırsın, bir cümle duyarsın, bir işaret görürsün ve içinden şu geçer: bu tesadüf olamaz. Kalbin bir şekilde bunu hemen anlar, zihninse hala sorgular. Ve bazen bu anlar hayatın bize fısıldadığı küçük uyarılardır. Sessiz ama derin bir yankı gibi. Ama bu düşünce garip bir şekilde insanı rahatlatmaz. Aksine bir şeyi yerinden oynatır. Çünkü eğer bu bir tesadüf değilse, o zaman hayat sandığımız kadar rastgele değildir. Birden fark edersin ki her detay birbiriyle konuşuyor gibi. Bu farkındalık seni hem heyecanlandırır hem de tedirgin eder. Çünkü kontrol ettiğini sandığın hayat aslında bir ağ gibi birbirine bağlıdır. Tesadüf kelimesi bizi korur. Olan biteni açıklamak zorunda kalmayız. Sorumluluk almayız. Olan oldu deriz. Geçer gider. Ama bazı anlar vardır. Ne kadar bastırsan da geçmez. İşte bu anlarda içimizde bir titreşim hissederiz, adı konulamayan bir farkındalık. Bazen bu titreşim sadece durup nefes almamızı ve etrafımızı gözlemlememizi ister. İşte o anda hayatın inceliklerini görürüz. Aynı tür insanlarla tekrar tekrar karşılaşırsın. Aynı duygunun içine tekrar tekrar düşersin. Aynı soruyu farklı zamanlarda kendine sorarsın ve bir noktadan sonra fark edersin. Sorun kişilerde değildir, olaylarda da değildir. Bir desen vardır. Bu desen, hayatın senin için çizdiği gizli yol haritasıdır. Her tekrar sana bir şey öğretir. Fark etsen de etmesen de hayat sürekli bir senkronizasyon gösterir. Bazı düşünürler bu anlara senkronizasyon der. Yani nedensel olmayan ama anlamlı eşzamanlılık. CarlJung bu kavramı ortaya attığında aslında şunu söylüyordu. Hayat bazen nedenlerle değil, anlamlarla ilerler. Ve anlam her zaman bizim hazır olup olmadığımızla ilgilidir. Bazen aynı olay birine bir fırsat, diğerine bir uyarı olabilir. Her şey bakış açısına bağlıdır.
Kadim öğretilerde ise senkronizasyon, bilincin hayatla aynı hizaya gelmesi olarak anlatılır. Yani olaylar değişmez. Ama senin onları algılayışın değişir. Ve bu değişim, hayatın dokusunda görünür olur. Algın değiştikçe aynı olaylar sana farklı mesajlar verir. Ve her mesaj sana kendi yolunu çizme fırsatı sunar. Bilinçli farkındalıkla yakalanan işaretler yaşamın gizli rehberliğidir. Eğer her şey birbiriyle bağlantılıysa, o zaman senkronizasyon bir işaret değildir. Bir ödül de değildir. Bir kehanet hiç değildir. Belki de sadece şunu gösterir. İçinde ne varsa hayat onu yankılar. Ve bu yankı bazen rahatlatır, bazen de sorgulatır. Kendinle yüzleşmekten kaçamazsın. Her tesadüf göründüğü kadar masum değildir. Bazen uyanman için gelir. Ben senkronizasyonları fark etmeye başladığımda, onları takip etmeye çalışmadım. Aksine durdum. Çünkü her anlamlı an yol göstermez. Bazısı sadece aynadır ve ayna her zaman hoş bir şey göstermez. Ama bu aynalar kendimizi daha derin anlamamız için bir fırsattır. Bazen aynaya bakmak cesaret ister. Çünkü gördüğün şey değiştirebileceğin veya kabul etmen gereken bir gerçek olabilir. Peki ya bu anlar seni rahatlatmıyorsa? Ya seni bir şeye zorlamak için geliyorsa? O zaman soru şu olur. Hayat mı seninle konuşuyor, yoksa sen kendinle mi? Ve belki de cevap sessizce bekleyen kendimizdedir. Her işaret bizi düşünmeye, sorgulamaya ve büyümeye davet eder. Belki de mesele tesadüflerin anlamı değildir. Belki mesele onlara hazır olup olmadığımızdır. Ve unutma, her an kendi hikayemizin bir parçasıdır. Farkında ol ya da olma, o an oradadır. Hazır olduğunda sessizliği dinle ve hayatın küçük işaretlerini kaçırma. Her biri sana bir şey anlatır. Eğer bu video sana bir farkındalık anı getirdiyse, beğen tuşuna basmayı unutma. Ve yolculuğumuzu birlikte sürdürmek için kanala abone olabilirsin. Yeni videolarda hayatın gizli senkronizasyonlarını ve anlamlı anlarını birlikte keşfedeceğiz. Şimdi derin bir nefes al ve hayatın işaretlerine dikkat et.